Hem Galatasaray'ın geniş kadrosu hem gelecek beş maça bakarız ama o gün hocaya şöyle bir sözü bırakayım. Aslında nereden nereye mi? Hani Fatih Hoca demişti ya, nerede kalmıştık diyerek gelmişti.
Nereden nerede kalmıştık?
Şimdi nereden nereye diyor taraftarlar.
Şimdi
İyi ki Tuzla maçını izlemedik diyenler de var. Tabii ki bir hazırlık maçı. Hafta sonunda zorlu bir Alanya deplasmanı var. Sayın Başkan e, yaptığı açıklamalarla zaman zaman merak da uyandırıyor. E, gündüz saatlerinde de bunu Kaya abiyle konuştuk. Aslında bu hep konuşulacak. E, ben bir hocayla anlaştım ama hocaya söylemeyi unuttum değil de söylemedim demesi. Bu, e, bunu en çok Galatasaraylı taraftarlar sitem ediyor.
söylemedim.
Ben işin şurasındayım. Benim tahminim üç dört yıldız da alsanız bu gri bulutların, tabii ki Allah herkesi iyi etsin ama e, çok fazla dağılacağını düşünmüyorum. Çünkü sahadan sonuç gelmiyor. Ya da şu ana kadar gelmedi. Ve Galatasaraylı taraftarlar da bence bayağı bir umutsuz geri kalan kısım için.
Şimdi şu anda tabii ki yani bu alınan sonuçlardan, ortaya konan performanstan, özellikle Trabzonspor e, maçının ilk kırk beş dakikası itibariyle bir umutlanma oldu. Taraftarlarda da, futbolcularda da. Çünkü çok çok iyi gerçekten bir performans ortaya koydular.
Tabii ki.
Çok iyi bir futbol ortaya koydular. Fakat ikinci yarının başlama düdüğüyle birlikte hani bambaşka bir şey değişti.
Değişti.
Yani bambaşka bir takım haline geldiler. O futbolcular soyunma odasında ne konuştular çok merak ettim yani açıkçası. Onun için e, şey yapamayız. Şimdi bu süreci aslında değerlendirebilmek için sezon başına dönmek gerekiyor.
Lütfen.
Fatih Hoca'nın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Özellikle gençleşme operasyonunun içerisindeydi ve bu sürecin üç yıl olduğunu söylediklerini. Bunu herkes şey yapıyor zaten, hatırlıyordur.
Hatırlıyor.
Yani, yani başkan da çok şey yaptı.
Başkan da çok belirtti. Hocayla birlikte de söyledi.
Evet. Fakat e, hedeflerinin bence Türkiye Ligi'nden çok Avrupa'ya odaklanan bir takım haline getirdi Fatih Hoca. Yani Avrupa'da oynadığı futbolla daha kontrollü futbolu Türkiye Ligi'nde oynamadı. Bu da alınan sonuçlardan sonra Avrupa'da bu sistem tuttu. Biz Avrupa'da devam edelim. Hatırlıyor musun? Fatih Hoca bir tane şeyden sonra, bir maçtan sonra bir basın toplantısında şeyi söylemişti. Ya bugün hangi Galatasaraylı taraftara sorsanız Avrupa mı, e, Türkiye Ligi mi diye Avrupa seçer.
Türkiye Ligi mi? Doğru. Hı hı.
Şimdi Avrupa'da iyi gidiyor.
Hele Fatih Hoca varsa.
Yani bir de Fatih Hoca varsa. Şimdi bu süreci bence Fatih Hoca ile tamamlamaları gerekirdi. Yani e, getirilen hocanın kim olursa olsun fark etmiyor. Yani isterse Pep Guardiola'nın yardımcısı olsun, isterse başka bir hocanın yardımcısı olsun. Geldiği yerin neden geldiğini çok iyi bilmesi gerekiyor. Yani Galatasaray'ın bu durumdan çıkaracak bana göre tek isim gene Fatih Hoca'ydı.
Yani gelip sistemi değiştirmek, gelip kendi oyun anlayışını bu oyunculara, bu moralsizken oyunculara e, empoze etmek çok kolay bir iş olmayacak.
Örneğin Van Aanholt ve Alparslan'ı nasıl yan yana getirdi Kasımpaşa maçında? Tabii ki saygımız var hocanın kararı ama nasıl yan yana geldi bir sol bekle bir stoper.
Ya bunu şimdi, şimdi bakın saygımız var, ayrı bir konu. Bunu şimdi ama şu anda mesela çok fazla, şimdi biz mesela bunu dile getiriyoruz ama hani başkaları çok fazla dile getirmiyor.
Ama düşeceğiz sağ içi. Örnek bu kadar izlediyse bilemeyiz onu.
Yani Alparslan'la Van Aanholt nasıl burada oynar çok fazla dile getirmediler. Ama şimdi bunu aynı şekilde bir yerli teknik direktör yapmış olsaydı, ikisini yan yana oynatmış olsaydı orta sahada, herhalde hani dar ağacında falan bulurdu kendini.
Futbolu bilmiyordan başlayıp iş nerelere gider?
Her türlü her türlü yorumlar ortaya çıkardı. Şimdi bir takıma gelirken en fazla bakmanız gereken yer, bu takım neden bu durumda? Avrupa'da bu kadar iyi giderken Süper Lig'de neden bu durumda? Bu takım neden bu kadar gol yedi? Neden bu kadar basitçe gol yedi? Neydi? Geçen biz Onur abiyle program yaparken V T R gösterdi bir tane. beş dakikalık bir V T R vardı. Galatasaray'ın yediği golleri. Şimdi bir teknik direktör, bir takıma bizler bir yere gittiğimiz zaman bu takım neden bu durumda? Nasıl bu duruma geldi? Basit hatalar nedir? İşte yapabildiği iyi şeyler nedir? Onun üzerinde hep çalışırsınız.
Bir bakılır.
Bakılır. E şimdi beş dakikalık bir V T R'den sonra ya şey geliyor aklına, ya çalışmamış mı? Şimdi Sayın Burak Elmas'ın yapmış olduğu açıklama vardı iki ay önceden.
O bu arada o bant yakınımızda uzakta bir yerde değilse, hani dijital ortamda tabii zorda bir yerde değilse tekrar bakabiliriz o gün hocanın hatırlattığı bandı.
Yediği gollerle alakalıydı.
Onun üzerine konuşabiliriz. Peki.
Evet, yani yediği gollerle alakalı. Şimdi beş dakika burada seyrettiğiniz zaman bunu bir teknik direktör, ya ben arkadan oyun kurarak tekrar bunu yiyebileceğimi, çünkü senin oyuncuların bu pas oyununu arkadan oyun kurma becerilerini yerine getiremiyor. Yedikleri gollerde hep böyleydi. Çoğu böyle oldu. E şimdi Trabzonspor maçına bakıyorsunuz. E şimdi yine aynı hatalar devam etti.
Yerleşim hatası, pas kayıpları.
Ya arkadan oyun kurma becerileri çok üst düzey değil şu anda Galatasaray'ın. Oyuncular performansları çok üst düzey değil. Yani şimdi herkes şeyi düşündü. İlk kırk beş dakikada ortaya konan performans müthişti. Bundan sonra böyle devam eder. Hı hı. Ama topa sahip olmanız gerekiyor bunun devam edebilmeniz için. Şimdi siz en büyük yanlışlardan bir tanesini yapıyorsunuz. Bakın Hatay maçında bir anda üçlüye döndü.
Öyle miydi? Bir anda üçlü defansa döndü.
Evet.
Trabzon maçında yapabileceğiniz en büyük hatayı yapıyorsunuz. Topu rakibe bırakıyorsunuz ki ofansif anlamdaki en güçlü takıma bırakıyorsunuz.
Topu iyi çeviren,
Müthiş pas yapan
çok sihirbazın olduğu
ve yani Hamşik'in olmadığı halde yani olmadığı halde yapacağınız en büyük hatayı yapıyorsunuz.
bir de Hamşik yok.
Topu bırakıyorsunuz. Bir ikincisi geriye çekiliyorsunuz. Kendi kalenizin önünü kapatmaya çalışıyorsunuz ki en büyük zaaflardan bir tanesi Galatasaray'ın defans oyuncularının arasındaki uyumsuzluktur. Yani bireysel anlamda Marcao iyi olabilir. Mücadelecidir. Nelson olabilir. Ki bana göre Nelson aynı halde aynı kafadayım. Yani çok böyle çok gelişecek bir futbolcu gibi görünmüyor bana.
Mesela bence Simon, Simon Kjaer olamaz.
Galatasaray'da.
Olamaz.
Yok, mümkün değil.
Hani Danimarka öyle bir yetişme tarzı hani benzetiriz ya bazen.
Yok yok mümkün değil. Yok, olamaz.
Bence olamaz.
Yani mümkün değil, olamaz.
Örnek.
Şimdi oynadığımız dönemlerdeki stoperleri de bildiğim için, hani Galatasaray'daki stoperleri de bildiğim için şimdi yani bir Bülent olamaz yani.
Falco Tutum, değil mi? Katılırım, olamaz Bülent Hoca.
Yani topu belki iyi oyuna şey yapmıyordu Bülent için hep konuşuluyordu ama Bülent zaman yeri, yeri geliyor maç kazandırıyordu.
Zor. Oyunu iyi kuran stoperlerle yıllarca oynadı. Değil mi? Falco'yla, Popescu'yla.
Yani yeri tabii yani yeri geliyor Bülent Hoca maç kazandırıyordu. E şimdi Nelson geldiğinden beri aynı şeyde tempoda devam ediyor.
Çok fazla boğazına gelen darbelerle yerde kalıyor. En az belki bu geride kalan yirmi üç haftada sekiz on defa o noktayı tutup yere düşen de bir Nelson.
Ya bir stoperin de nasıl durması gerektiğini bilmesi gerekiyor ya. Yani ya gelebilir, boğazınıza gelebilir de yani siz de ona göre ya siz de ona göre pozisyon alın o zaman yani.
Tesadüf. Ya bu kadar da fazla mı? Bu kadar da fazla mı olur ama?
Yani özel.
Şu var o gün hocam, bir dönem Galatasaray yaz başı sonbaharla birlikte Marka ve Taylan'la hani bir hoca buluşturup onlarla böyle bir üçüncü bölgeye taşınma, iki, iki buçukuncu ve üçüncü bölgeye taşınma yaptı. Bu mu çok kolay çözüldü aslında?
Şimdi
Hatırlarsanız Marka, sonra Taylan, sonra işte iki buçuk, üçüncü bölüm.
evet. Ya şimdi e, o, o şimdi siz defans oyuncuları çok çok iyi defans oyuncuları, yani arkadan oyunu kuran oyuncular zaten Liverpool'da oynar.
Yani oyun kurmadan söz, söz ettiniz.
Gider Chelsea'de oynar. Bayern Münih'te oynar. Onlar alıyor zaten onları.
Öyle tabii.
Şimdi Fenerbahçe için söylediğimiz elinizdeki oyuncuların e, kıymetini bildikten sonra bazı şeyler yapabilirsiniz. Yani siz elinizdeki e, oyuncuları bilmedikten sonra elinizde hamur yok, şey un yok ama hamur yapmaya çalışıyorsunuz. Olur mu? Olmaz. Şimdi bu kolay bir iş değil. Bakın yani e, arkadan oyun kurmak, o oyuncuların hareketli olması, o oyuncuların yer değiştirerek o hareketliliği e, en azından alternatif futbolcu olarak e, pas görevlerini yerine getirebilmek çok kolay bir iş değil.
Hı hı.
Yani bunu Galatasaraylı futbolcu yapamaz anlamına değil.
Tabii.
Ama şu andaki durum ve süreç buna müsaade etmiyor.
Evet. Bayağı bir şeyde müsaade etmedi zaten.
Müsaade etmiyor. Onun için yani
Bundan sonrası için
şeyin hocanın gelmesiyle birlikte ne değişecek? Ben çok merak ediyorum açıkçası.
herkes merak ediyor. Taraflı tarafsız herkes merak ediyor.
Yani çünkü hani üç maç oldu değil mi geride?
Üç maç. Üç kayıp maç.
üç maç oldu. Ortaya bir şey çıkmadı. Yani biz bir anda gelip bazı şeyleri yapmaya çalışmıyoruz. Şimdi bazı teknik direktörler tabii ki hocalarını örnek alır. Şey yardımcılar teknik direktörlerini şey yapar, örnek alır. Şimdi ama elinizdeki oyuncular, sen şimdi Pep Guardiola'yla çalışmış olabilirsin. Yani çalıştın da. Şimdi Pep'in elindeki oyuncularla senin elindeki oyuncular arasında ne kadar fark var? Var mı Galatasaray'da bir De Bruyne var mı?
Çok fazla fark.
Yani o zaman siz elinizdeki oyuncuya göre bir sistem belirlersiniz. Hayır kardeşim, ben bundan sonra arkadan oyun kurmanızı istemiyorum. Kaleci yap degajını, defans çık orta sahaya kadar. Bunu denersin. Topa sahip olmak illa arkadan oyuna başlatacağım anlamında değildir.
Uzun toplarla da kaleciyle başlayan, savunmayla başlayan.
Ya dediğim gibi yani bunu bunu Liverpool başlatabilir, bunu City başlatabilir, Bayern Münih başlatabilir. Ya oyuncu kalitesi diye bir şey de var yani sonuçta.
Tabii ki oyuncuya göre saha içi kurgusu kurulur.
Oyuncuya göre başlatırsınız. Oyuncuya. Şimdi transferlere gelince, evet transfere gelince de e şu anda elinizdeki mevcut oyuncuları da boşaltmanız gerekiyor yabancı sayısını.
Beş maçı da ekranlarda. Hı hı. Erman belirtisi.
Evet yani nasıl olacak? Şimdi hep sayıyor. Erman saydı işte. Burki okey. Hani almak zorunda olduğunuz bir yer çünkü. Mevki anlamında. Altı numara okey. Ama Gomis niye? Neden? Üç tane santraforunuz var. Diagne var. Muhammed var.
Halil.
Halil var. E şimdi bunları besleyecek şekilde oyun tarzını geliştirmeniz gerekiyor.
Gomis bir tribün tadı mı olsun acaba deniyor ama ben çok katılmıyorum.
Ya geldiği zaman, neden dediğim zaman hani tabii ki gelsin ayrı bir konu. Ama elinizde var zaten. Yani o mevkide biri kötüyse öbürünü şey yaparsınız, oynatırsınız. E, üç tane alternatifiniz var orada. Şimdi sizin stoper alternatifiniz yok. Yani var da yok. Şimdi Alparslan bende büyük şaşkınlık yarattı. Neden? Çünkü Göztepe'de ortaya koymuş olduğu futbola bakıyorum.
Daha üst düzey bir takıma geldi. Daha iyi olması gerekirken Göztepe'nin çok çok altında bir Alparslan'dan bahsediyoruz.
Evet. Çok da çabaladı.
Ya çabaladı ama hani
Evet, değil mi? Milli takımları biraz, orada biraz şanssız geçti.
ya olabilir abi. Yani onlar futbolcunun her zaman iyi gidecek diye bir şey yok ama oynadığı maçlarda da en iyisini ortaya koymak zorundasınız.
Olabilir. Futbolcunun her şey, başına her şey gelebilir. Hocam bu sis nasıl dağılır? Galatasaray'da öncelikle herhalde kazanarak, değil mi? Kazanmaya başlayarak.
Bu şöyle, e, ben bundan
Çünkü çok büyük takım tecrübeleriniz var. Fenerbahçe'de de Trabzonspor'da da bu kadar olmasa bile
bu süreçleri yaşadık.
ya buna yakın mıydı bilemiyorum tabii de ben adlandırmak istemem.
Abi bu kadar bu kadar değil, bu kadar, bu kadar değil.
Ha bu kadar olmadığını ben hatırlıyorum.
Bu kadar uzun bir yok yok bu kadar uzun bir süreye müsaade etmiyorduk ama.
Bu kadar olmadığını hatır Evet hatırlıyorum ben.
Yani bazı yerlerde futbolcular o inisiyatif kullanmak zorunda. O sorumluluğu almak zorunda. Yani iki maç üst üste kaybettik, üçüncü maç kaybetmeyelim diye biraz tempoyu yükselttiğinde yine kaybedebilirsin. Ama dördüncü maç itibaren de bir seri kendini yakalarsın.
İşte bu pazar
Burada, burada bana göre karar vermesi gereken oyunculardır. Onu oynatmış, bunu oynatmış, hoca, başkan değil. Kim oynarsa oynasın sahanın içerisinde artık futbolcular, futbolcular şu kararı verecekler.
artık biraz seyirciye
Bundan sonraki süreç içerisinde hadi bakalım herkes bir kıpırdasın. Dört maç, beş maç bir alalım.
hı hı.
Şimdi özgüven kaybı var alınan sonuçlardan sonra.
Çok üst üste de gelince
Yani Tuzla maçı yenilebilirsiniz. Bakın hazırlık maçı bu çok şey değil.
olur.
Yenilebilirsiniz.
Tabii.
E sonuçta e, Türkiye Kupası'nda da eğlendiniz. E kime yenildiniz? Denizli'ye yenildi. Olabilir. Bakın bunlar hepsi şeydir.
Tabii var. Skorlar
Fakat şimdi yenilmeden yenilmeye de fark vardır. Tuzla'ya bir sıfır yenilebilirsiniz. iki bir yenilebilirsiniz.
üç bir de olur diyelim.
Ya hadi üç bir de olsun.
İki.
Ama altı tane de yiyemezsin.
altı iki.
Ya yememen lazım.
Ya işte taraftar bu kötü durumda bir de bu skoru görünce izleyemediği maçta iyice artık
İşte onun için diyorum yani ya şimdi mesela kıyasla, tabii kıyaslayamam asla da, hani bizim oynadığımız dönemlerdeki rakibimiz Galatasaray'sa biri bulduğu zaman iki üçü devam ederdi. Yani saldırmaya devam ederdi.
o maçlardan biri de dokuz kişi kaldıkları maç, öyle değil mi?
Yani abi
Öne de geçip sizin beraberliği yakaladınız.
şey yaptık yani e şimdi Galatasaray'da oynuyorum. E düşünüyorum ya ben on bir maçta bir galibiyet.
Bir.
Ya burada bir dur demen lazım ya.
Burada şimdi ne Fatih Hoca'ya bir şey derim, ne de işte gelen hocaya derim yani şu anda.
Evet.
Ya da ne de başkana derim. Ha sorun başkaysa, futbolcular arasında bir sorun varsa ki olmaması gerekiyor. Olabilir. Sahanın içerisinde veya işte bir şey olabilir. Yani her şey toz pembe değildir. Ama Galatasaray şunu yakalaması gerekiyor. Tekrar birbirleri için mücadele edecek ortam yaratmak zorundalar. Tek yükü Kerem'in üstüne bırakmamaları gerekiyor.
Uzun haftalardır böyle.
O saha içerisinde, evet yani o saha içerisindeki paylaşımları herkes üzerine düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmek zorunda. Şimdi herkes kaleciden bahsediyor. Evet yani istediği performansı ortaya çıkaramıyor. Tutması gerekeni gol yiyor falan. Kabul ediyorum. E peki onun önündeki oyuncular ne yapıyor? Neden kaleciye bu kadar top geliyor?
İşte Taylan'ın bir dönüp Visca'yı görememesi, Visca'nın uyanıklığı, kalitesi.
Ya şimdi işte onun için ben diyorum yani şimdi hocanın oradaki Pereira yanlışı devam ediyor. Hani üçlü oynatacağım yanlışı devam ediyor. Arkadan oyun kuramazsın. Baskı yediği zaman panikleyen bir oyuncu kitlesi var şu anda. Neden? Çünkü alınan sonuçlardan sonra demoralize olmuş bir takımdan bahsediyoruz. Şimdi bunu arkadan oyunu kurmak veya işte bana çok ters geldi.
Anladım.